Milas Belediyesi Meme Kanseri Farkındalık Ayı kapsamında kadın sağlığına yönelik önemli bir projeyi hayata geçirdi. İlçenin kırsal mahallelerinde yaşayan kadınlara yönelik düzenlenen eğitimler ve tarama programlarıyla erken teşhisin önemine dikkat çekildi. Geçtiğimiz ay başlayan çalışma kapsamında Akçalı, Gölyaka, Kapıkırı, Bayır, Gürceğiz, Akçakaya, Savran, Yaşyer, Avşar, Ulaş, Aslanyaka, Kalınağıl, Ketendere, Çomakdağ ve İkiztaş mahallelerinde eğitimler düzenlendi. Eğitimlerde kadınlara kendi kendine meme muayenesi konusunda bilgi verilirken erken teşhisin hayati önemi vurgulandı. Eğitimlerin ardından mamografi taramasına yönlendirilmesine karar verilen yüz yetmiş beş kadın, Milas Belediyesi tarafından tahsis edilen araçlarla en yakın Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi'ne ulaştırıldı. Kontrolleri tamamlanan kadınlar yine belediye araçlarıyla evlerine bırakıldı.